Nihayet bulaşıklar bitti arkadaşlar. Şimdi dedim hemen hamur yoğurayım. Hamur yoğurduktan sonra da şuralarını güzelce bir böyle temizleyeyim, sileyim arkadaşlar. Zaten fazla bir işim kalmadı. Bugün hamur da biraz geç oldu. Sadece iki ekmeklik hamurum var. O yüzden hamuru yoğurayım dedim. Ondan sonra çünkü yemek falan yiyeceğiz. O yüzden şimdi buraya koyalım. Aa, bakın dolapta bunu koyacağım, zencefil çıktı. Ben böyle yemek yaparken biraz ortalık karıştıran bir insan olduğum için arkadaşlar. O yüzden her şeyi tezgahın üstünde unutabiliyorum. Bu gayet normal bir şey benim için. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar videomuzda sizinle beraber dağılmış bir mutfağı, bulaşıkla dolu bir mutfağı temizleyeceğiz. Ve de sizinle beraber hayattan sohbet edeceğiz. Her gün aynı işlerden ne kadar sıkıldığımı anlayamazsınız. Size şu an ortalığı göstereceğim. Siz benim ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. Şöyle göstereyim. Evet, bugün bakın mutfağımız şu an bulaşıklar dolmuş durumda. Ondan sonracığıma burası hepsi böyle güzelce bir çilenmesi lazım. Burasının da yine toplanması lazım. Allah'ım sen güç ver ya Rabbim diyerek işe başlıyorum. Ve bugünkü videomuzu böyle çekmeye karar verdiğim için videomuzu çekiyorum arkadaşlar. O zaman size inşallah tüm detayıyla göstereceğim. Mutfağımızı nasıl temizleyeceğim, ne kadar zamanda temizleyeceğiz ben de merak ediyorum. Başlayalım. İyi izlemeler. Evet arkadaşlar, şu an işlerim biraz fazla olduğu için, yani bulaşıklar biraz fazla olduğu için o yüzden hiç beklemiyorum ve işlerime başlıyorum. Bugün bütün gün aslında e, evi tamamen temiz ve toplu tutmayı düşünmüştüm. Bugün de hava bu arada çok güzeldi. Yağmurluydu hava. Ben çocukları kursa bırakmaya gittim arkadaşlar. Kursa bırakmaya gidince de orada bizi yağmur bastırdı. Zaten çocukları ben bıraktım kursa. Ondan sonra ben biraz ıslandım, hatta eve gelecektim. Gittik Sakine yengelerde durduk biraz. Orada durduk. Ondan sonra o da çay yapmış böyle yağmurlu havada sıcak sıcak çay için dedi bana. Yani bize Rabi yenge de vardı yanımda. Biz de durduk, çay içtik. O yüzden eve geç geldik. Ondan sonra çocuklar iki saat sonra kurstan oraya geldiler. Ee, sohbet vesaire derken kapının önünde oturuyorduk. Bu arada hava çok güzeldi.
O saat olmuş. Ondan sonra eve geldim. O yüzden çok fazla bir iş yapamadım. Eve geldiğim gibi evi toparlayıp çocuklara bir şeyler yedirdim. Yemek de yapmadım bugün arkadaşlar. Bazen hep aynı işlerden gerçekten aşırı fazla sıkılıyorum. Ve hiçbir anlamı yok gibi geliyor bana. Çünkü hep aynı, yani hep yiyoruz, içiyoruz. Ondan sonra hep kirleniyor bardaklar, yıkıyorsun, tekrardan koyuyorsun yerine, düzenliyorsun. Biraz tuhaf geliyor bazen. Biz kadınlar sanki hep evin toparlamak için, hep işte çocuklarımızı olsun onlara vakit ayırmak için, eşimize işte vakit ayırmak için dünyaya gelmişiz gibi düşünüyorum bazen, saçma sapan düşünüyorum arkadaşlar. Yani daha doğrusu aslında burada biraz hayat böyle geçiyor, yavaş geçiyor ve e, ne bileyim hani biraz böyle yorgun geçiyor. Türkiye'ye gittiğimde arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki o zaman çocuklar yanında yoktu Neslihan ve misafir olarak gitmiştin. Belki olabilir, misafir olarak gitmiş olabilirim ama yani resmen eski halime döndüm orada. Eski böyle ruh sağlığıma kavuştum gibiydi. Ondan sonra buraya gelince zaten kendimi biraz daha böyle acayip hissettim, tuhaf hissettim. Bir hafta işte sekiz yıl sonra gidip bir hafta kalmak, ondan sonra tekrardan aynı yere gelmek, <clears throat> Pakistan'a gelmek biraz beni tuhaf hissettirdi. Hepimizin hayalleri var, hepimizin istekleri var. Şu anki hayalim inşallah Türkiye'ye temelli çocuklarımla beraber dönmek. Tabii ki de eşimle beraber orada güzel bir hayat kurmak. Artık şöyle bir düşüncem var. Yani aç kalsam da orada kalayım. Zor zaman, zor zamanım olsa bile orada geçireyim. Şu an öyle bir şeyim var, düşüncem var arkadaşlar. Bu arada ben hep bardakları önce yıkayan bir insanım. Bardakları önce yıkar, dizerim, ondan sonra üzerine tabakları yıkayıp sonra o şekilde koyuyorum. İşlerimi öyle hallediyorum. Böylesi bana daha güzel kalıyor, yani geliyor. Bu arada çok uzun zamandır ertelemiş olduğum bazı işlerim var, onları da yapamıyorum. Mesela evin hani bütün her yerini tozunu almak istiyorum uzun zamandır. Türkiye'den geldiğimden beri buna gücüm yok yani, bilmiyorum, yapmak da istemiyorum aslında. Hani düşünce var ama yapma isteği ve o enerji yok. Şu an öyle bir şey.
Bugün de o yüzden zaten sizinle böyle hem mutfağı temizleyelim hem de güzel bir sohbet videosu çekelim istedim. Bugün sizlere içimdekileri anlatıyorum. Hayallerimi anlatıyorum arkadaşlar. Buradan inşallah Pakistan'a yanımda çocuklarım ve eşimle, önce eşimle olmasa bile çocuklarımla arkadaşlar temelli olarak ha, uçağa binmek istiyorum. O hava limanına yolculuk yapmak istiyorum. İnşallah Allah nasip kısmet etsin inşallah bir an önce. Elimden geldiğince çabalıyorum zaten. Ee, sekiz yıldır bir çabalama, bir mücadele içindeyim, siz de biliyorsunuz. Şu anda artık çocuklar bile arkadaşlar böyle farklı düşünceleri var. Yani onlar da artık hani burada kalıp burayla ilgili planlar yapmıyorlar. Onlar da artık bizim Türkiye'ye gideceğimizi, işte uçağa bineceğimizi falan biliyorlar. O yüzden onlar da farklı düşünüyorlar. Bana diyorlar ki anne, mesela ben dışarıya gideceğim zaman bana diyorlar ki anne kimliğimizi mi almaya gidiyorsun? Ne zaman gidiyoruz? Bir hafta sonra mı? Bir gün sonra mı? Anne kaç gün kaldı onu söyle. İşte anne giderken anneanneme, teyzeme, oradaki çocuklara ne getireceğiz falan diyorlar bana. Ben de diyorum ki inşallah bir olsun size söyleyeceğim zaten. Yani anlayacağınız artık düşüncelerimiz tamamen farklı.
Nihayet bulaşıklar bitti arkadaşlar. Şimdi dedim hemen hamur yoğurayım. Hamur yoğurduktan sonra da şuralarını güzelce bir böyle temizleyeyim, sileyim arkadaşlar. Zaten fazla bir işim kalmadı. Bugün hamur da biraz geç oldu. Sadece iki ekmeklik hamurum var. O yüzden hamuru yoğurayım dedim. Ondan sonra çünkü yemek falan yiyeceğiz. O yüzden siz de beni hamur yoğururken izleyin. Evet arkadaşlar, bulaşıklarımızı yıkadım ve şimdi de tezgahımızı temizleyeceğim. Gerçekten yoruldum yani. Ee, bayağı bir zaman oldu buranı halletmeyi. Şey yaptım, halletmeye çalıştım. Önce diyorum ki şu duvarları güzelce bir yıkayayım şuradan en azından. Buradan yıkayamıyorum. Buradan ya böyle sabunluyorum ya da böyle e, güzelce bezle silebiliyorum arkadaşlar. Diğer türlü yaptığımda hepsi su içinde olur, dolaplar bozulur. Ama bu taraftan hep yıkıyorum mutlaka. Sizinle beraber de bugün burasını yıkayalım. Şöyle.
Aslında yani normalde hafta içinde bir kere falan mutlaka yapıyorum bu duvar işini. Bu aralar gerçekten psikolojiden mi ne bilmiyorum. Çok fazla bir şey yapmıyorum arkadaşlar evde. Sadece ev toparlama işlerini yapıyorum. O yüzden bu şeyler temiz aslında, duvarlar. Hadi çup karco. Şöyle güzelce köpükleyelim. Böyle yıkamak daha kolay arkadaşlar. Böyle güzelce girişiyorsun ya. Keşke bütün her yere böyle fırça alıp girebilsek. Değil mi? Önce buradan başlayacağım. Mis gibi oldu. Ondan sonra şu tezgahın şuralarını falan. Şimdi güzelce durulayalım buralarını. Aşağıya su gidecek. Şöyle elimize suyu alıyorum. Duvarlara girişiyorum arkadaşlar. Evet, mis gibi oldu burası. Şimdi bezimizi güzelce yıkayayım. Ondan sonra buralarını sizinle beraber güzelce silelim arkadaşlar. Şimdi belim, bezimizi güzelce şöyle matikledim. Güzelce yıkayalım arkadaşlar. Bu arada ben mutfak bezlerini nasıl kullanıyorum size onu da anlatayım. Normalde mutfak bezine hep eskiden para harcayan biriydim. Ama mutfak bezi sürekli değiştirilmesi lazım olan bir şey. Böyle e, çocukların kazakları oluyor arkadaşlar. Lekeli, giymedikleri ya da küçülmüş olanlar. Evde bez falan oluyor. Ben mutlaka onlardan böyle mutfak bezi yapıyorum ve kullanıyorum. Diğer eşyaları tabii ki kullanmıyorum. Sadece kazak vesaire olduğunda bunları kullanıyorum. Bu da mesela Muhammed Emre'nin böyle çok lekeli bir tişörtü. Buna hep böyle çay içtiğinde kahve falan işte böyle şeyler dökülmüş olan bir tişört. İşte e, kazak. O yüzden ben de bunu böyle mutfak bezi olarak kullanayım dedim. Ve eminim bunu sadece ben değil herkes yapıyor.
Bezimizi güzelce yıkadım. Güzelce silelim arkadaşlar. Şimdi burasını güzelce bir silelim. Bu arada yağdanlığı silmeyeceğim. Yağdanlığı güzelce yıkayacağım. O yüzden onu böyle bir kenara koyuyorum. Şöyle. Sadece bir kere değil, böyle iki üç defa güzelce sileceğiz. Çünkü ben hep ekmek yapıyorum ya arkadaşlar. Bu batarya da burada çünkü batarya arkadaşlar kullanıyoruz ya, elektrik falan gidiyor. Burada ışıklar da var biliyorsunuz zaten bizim evin artık nerede ne var, nasıl kullanıyoruz falan her şeyi biliyorsunuz yani. Her şeyden haberiniz var neredeyse. Bu da şey, düdüklü tencerenin düdüğü. Bunu da güzelce sildik, buraya koyalım. Aa bakın dolapta bunu koyacağım, zencefil çıktı. Ben böyle yemek yaparken biraz ortalık karıştıran bir insan olduğum için arkadaşlar. O yüzden her şeyi tezgahın üstünde unutabiliyorum. Bu gayet normal bir şey benim için. Ve böyle ekmek pişirdiğim için hep şey oluyor. Hamur böyle yapışıyor tezgaha. Şimdi yeniden bezimi yıkayacağım ve temizleyeceğiz hep.
Bir kere daha sildik mi tamamdır arkadaşlar. Sonra da ocağımızı temizler, buralarını siler, duvarları sileriz. Sonra da işimiz bitecek inşallah.
Şimdi geldik ocağa arkadaşlar sıra. Şöyle elimize şunu alalım öncelikle. Güzelce şöyle sabunlamaya başlayalım. Eğer bir evde her gün unla beraber ekmek pişiyorsa sizin ocağınız pert arkadaşlar. Her gün. Gerçekten bunu yapıyorsanız ocağınız pert olur, bak size baştan söyleyeyim. Mesela ben her gün yapıyorum. üç dört saat benim evimde ekmek pişiyor. Ocağımda. Normalde ben parlatıcı da kullanıyorum da bazen hiç faydası olmuyor. Mesela bazı yanıklar var, onlar çıkmıyorlar arkadaşlar. Bugünkü videomuza mutfak toparlama, temizleme ve sohbet diye bir isim vereceğim.
Aşkım क्या खाना है? हम तो चाय पराठा भी खा लेंगे, आपने क्या खाना? İstersen ikimiz gidelim. Çatırına. मैं आपको पढ़ दूंगी चतरी। मैं अंदर आवांगी दुनिया फैल के आऊंगी बस हम दुआ करना, कपड़ा लाने दुआ बस। हम कल करना।
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mutfağımız temizlendi. Bugünlük bu kadar temizleme yeter diye düşünüyorum. İnşallah yarınkini yarın yaparız. İnşallah videomuzu sevmişsinizdir. Ben de bu şekilde işlerimi halletmiş oldum. Hem de güzel bir video, temizlik videosu çekmiş olduk diye düşünüyorum. Zaten normalde de benden temizlik videosu çekmek mi isteyen insanlar vardı. İnşallah beğenirsiniz. O zaman bugünkü videomu burada kapatıyorum ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen videomuzu bol bol beğenin ve bol bol güzel yorumlar yazın. Özellikle videomu birileriyle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.